Merhaba, ben e, Marmara Pazarlama Kulübü'nden Deniz. Bugün size e, radyo, televizyon ve sinema hakkında birkaç bilgilendirme yapacağım. E, ilk önce bu bölümü neden seçtiğim hakkında konuşmak gerekirse, e, her zaman medya ile ilgiliydim ve bunu da aslında mesleğe dönüştürmek istedim kendi içimde. Bu yüzden Marmara Üniversitesi'ni seçtim. Radyo, televizyon bölümünü seçmemin nedenlerinden bir tanesi de aslında tercih yapmadan önce hocalarına bakarken benim için bana katacak hocalar olduğunu ve bu bölümle ilgili hocalarım sayesinde de daha üst seviyeye gelebileceğimi düşündüğüm için de aslında. E, ve bu beklentilerimi aslında karşıladı diyebilirim. Çünkü hocalarımız bize konuk getiriyor. Biz konuklarla konuşabilmeye fırsatı buluyoruz ve bu bizim için iş hayatında iyi bir network oluyor. Ders işleniş biçimi bakımından e, konuklar çok fazla geliyor ve e, bizi kanallara götürebiliyorlar hocalarımız. Bu nedenle e, diğer bölümlerden farklı olarak bunu söyleyebilirim aslında. Bölümümüz yüzde otuz İngilizce. Bundan dolayı ilk önce sizin bir hazırlık e, atlama sınavına girmeniz gerekiyor ve sınavlarımızın bazıları da İngilizce olabiliyor. Dersler İngilizce oluyorsa eğer. Sınavlarımız e, vize ve final şeklinde oluyor. Diğer bütün bölümler gibi dönem dönem oluyor. Ee, ilk önce vizeye giriyorsunuz. Sonra birkaç hafta sonrasında da finallere giriyorsunuz. Bu şekilde işliyor aslında. Zorunlu stajımız var. Zorunlu ve bitirme projemiz var. Zorunlu stajımız üçüncü sınıfta oluyor. Bitir-, bitirme projemiz de dördüncü sınıfta oluyor. Bunlar bizim için aslında çok büyük bir artı. Çünkü e, iş, işe girmeden önce bize C V'mizde iyi bir yer oluşturabiliyor bunlar. E, fakültemiz şu anda Göztepe yerleşkesinde ama ne zaman e, Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi'ne geçeceğimiz hakkında bir net bir açıklamamız yok. Ama şu an için İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü Göztepe yerleşkesinde. Bölümümüzün e, iş imkanları ile ilgili olarak konuşmak gerekirse çok medya ile ilgili çok geniş bir ağ olduğu için medyanın her türlü her yerinde çalışabilme imkanınız var. Mesela kanala girebilirsiniz, sinema ile ilgilenmek istiyorsanız senarist olabilirsiniz, yönetmen olabilirsiniz tabii ki. Dijitalde çalışmak istiyorsanız dijitalde çalışabilirsiniz. Ee, bununla ilgili çok geniş bir iş ağımız var aslında. Bölümü umarım iyi anlatmışımdır. Ee, eğer okula gelirseniz de zaten okulun ilk başlarında kulüp standlarımız oluyor ve Marmara Üniversitesi Pazarlama Kulübü'nün standında hepinizi bekliyoruz.